Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Ee, arkadaşlar şimdi on sekiz bin kupa olmama çok az kaldı, onu söyleyeyim. Bu arada bu ücretsiz gün dokuz gün, bu ücretsiz şeyler dokuz gün üst üste gelecekmiş. Ve son günde e, ücretsiz bir tane kostüm gelecek. Aa, bulla sonunda bir şey geldi. Şöyle bir saniye, ne alaka ya, dur. Ha bu. Tamam. Dur. Şu ikisini yerini değiştireyim. Heh. Ee, neyse arkadaşlar, bunlar dokuz gün boyunca gelecek. dokuz gün, dokuz gün boyunca böyle olacakmış. Ve son gün e, Mega Kutu Daryl diye bir tane kostüm gelecekmiş. Neyse arkadaşlar, e, beş kupa kasayım da hızlıca şöyle şey olalım. Şey, şöyle şey olalım ne ya? Evet, kutular ve ben B. Ben B'yim. Yani saçmalığa bak ya. Şöyle ölün. Var ya, ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim. Ya. Ya of ya. Ya kupa kasayım dedim mi kupa kaybediyorum. Neyse, hazır hazıra basalım. Arkadan da sesler geliyor. İnşaat ses, inşaat sesleri falan. Bakalım ne olacak. Bir saniye arkadaşlar. Evet, tamam arkadaşlar, geldim. Bu arada şuradan birileri var mıdır ya? Şöyle. Kutuya gelen falan, evet. Ve geldi ve geldiği gibi. Ay. Ya oğlum. Oğlum ben kupa kasayım diyorum. La buraya kadar getirdim, buradan sonra ya. Ciddi misin sen ya? Of. On son on bir kupa arkadaşlar. İnşallah kazanırım. Ya ben niye bu kadar kötü oynuyorum? Gerçi doğru, bir bu haritada pek iyi değil. Mantıklı. <laughs> Aynen. Deneme L G S'de de otuz altı netim var. Yani çok kötü. Neyse. Şurada saklanayım da kimse buraya gelmez diye düşünüyorum. Ya gelir de bu köşeye gelmez diye düşünüyorum. Gerçi o kutuyu kı-, biraz vur, o kutuya vurdum diye şüphelenip etrafa bak, bakıp da beni bulabilirler. Hadi ya ölün lütfen. Hadi ya ölün. Heh. altı. Hadi. Şöyle bir kişi daha ölsün, rahatım. Evet, sanırım şu anda etrafa bakıyor kutuyu kıran. Aynen öyle. Bul.
Şöyle şu tarafa geçeyim. Hadi birkaç kişi daha ölsün hadi. Hadi iyi. Hadi lütfen on bir kupa kasmam lazım. İyi. Tam ben ortaya çıkıyorum. Tamam öldür onu, öldür. Artık kim kimi öldürüyorsa. Var ya bu kesin beni öldürecek. Zaten aynen. <laughs> Neyse. Tamam hadi hadi, çok iyi çok iyi çok iyi. on bir eksi sekiz. Ben matam ben niye üf, iyice kafam karıştı ya. üç kupa kaldı hadi. üç kupa. Sanırım yo ya. beşinci oldum mu değil, dördüncü oldum mu oluyor ya. beşinci olduğumuzda kaç kupa geliyordu? Şöyle şuraya geleyim. Hadi. Ya beşinci ya dördüncü olayım. Gerçi beşinci olduğumda sanırım olmuyor ama. Yine de ne olur ne olmaz. Arkadan da inşaat sesleri geliyor. Neyse hadi bakalım. La oğlum ciddi misin? Oha. Tamam çok iyi çok iyi. Hadi öl öl öldür öldür. Hadi öldür. Bana gelme tamam. Çok iyi. Tamam beş kişi son. Tamam çok iyi, mükemmel. Mükemmel. dört kişi yes. Ya oğlum az da öldürecektim ha, birinci olsa, olacaktım. Neyse hadi bakalım açalım şu megayı. Bir saniye sezon sonra on gün dayanır mıyım ya? Yok, ben kendimi tanıyorsam dayanamam. Haydi bismillah altı yaz lütfen. Ne olur altı yaz, ne olur. Burnumla açacağım. Saçmalığa bak, burnumla açıyorum artık. Haydi bismillah. beş yaz evet. Yine her zamanki gibi. beş yazdı. Ama ben bu büyük kutu, e, bu büyük kutulardan şeyim ya. Eminim bir şey gelecek.
Bir saniye arkadaşlar.
Açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Oğlum bu ses nereden geliyor ya? Neyse e, arkadaşlar. Şimdi iki tane şey video konusu var. E, bu video konularını size söyleyeceğim. Hangisi bir sonraki videoda gelsin onu söyleyin. Şimdi ilk konu ya ilki şey, burada saçma sapan bir şey var. Bunu e, bir mob farmına dönüştüreceğim. Yani bir sonraki video bu mu olsun yoksa e, köylü getirip şey mi yapayım? Hepsine birer meslek verip köylü getireyim. Hepsine birer meslek verip şey yapmayı yapayım. Ee, alışveriş falan mı yapayım? Hangisi? İlk video konusu hangisi olsun söyleyin. Bu arada arkadaşlar şöyle saçma sapan bir şey yaptım. Kendime bir saniye. Şuradan değil de. Bir saniye. Şöyle saçma sapan bir kostüm yaptım. Şuna baksana ya. Saçma saçmadan çok korkunç gibi gözüküyor. Baksana ya şuna. Neyse. Oy, niye düştüm ya? Neyse. Hadi. Şurada yüzek bu arada. Yayın da gitti arkadaşlar. Bir keresinde şey yapmıştım. Herkes kadar yayın gitti ya. Gitmesinin sebebi de şu. Şimdi ben e, bildiğiniz gibi craft, crafting table'dan da her şeyin canını yükseltebiliyoruz. E, ben büyülü yayımla normal bir yayı birleştireyim dedim. Yok etme laneti dışında tüm büyüler gitti. E ben de direkt şuraya attım. Burada kayboldu. Bak şurada kayboldu. Ya şu bloğun üstünde ya da şunun. Ya da şu. Hatırlamıyorum ama burada kayboldu gitti. Acıkmışım bu arada, yiyeyim bir şeyler. Ya otuz level olmam lazım ki buna büyü basayım. Ve otuz level olmak için de bildiğiniz gibi bir mob o yüzden mob farmını yapıyorum zaten. Şöyle ama bu şeyler de hiç güzel değil ki. Neyse. Büyüler. Şöyle şuraya koyayım şunu. Oy, niye açtım ya? Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı ama bir saniye yine. Arkadaşlar beni izleyen e, beni izleyenlerin yüzde kırk dört buçuğu e, abone değilmiş. Lütfen abone, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Neyse hadi görüşürüz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bir de yorum da atın ha. Yorum atmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz.